Merhaba arkadaşlar. Lavaş yapmak istiyorum. Tavada lavaş. Bunun için bir su bardağı un, tuz ve kavrulmuş susam kullanacağım. Ve bir bardak su. Şu karışımı güzelce bir birbirine karıştıralım. Sonra suyu ekleyelim. Bunu bu şekilde güzelce bir karıştıralım. Evet, biraz katı geldi. Biraz daha su ekliyorum. Akışkan olsun. Evet, suyun hepsini eklemedim. Biraz daha kaldı. Şimdi tavamın altını yakıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi iyice ısınan tavaya karışımı alıyorum. İki kepçe koyup şöyle dağıtıyorum arkadaşlar. Bir çevirdim. Şöyle sallaya sallaya omlet gibi pişiriyorum arkadaşlar. Evet, pişen yufkamı alıyorum arkadaşlar. Şöyle tabağa aldım ve ikincisini koyuyorum. Evet, karışım bitinceye dek bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı şenlendirecek, keyifli bir kahvaltı yapmamızı sağlayacak lavaşlarımı hazırladım ve kahvaltı soframı da hazırladım. 5 dakikada lavaş arkadaşlar.
Pratik yaşam için bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin, ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun. Evet, bugün cumartesi, hafta sonu kahvaltım hazır. Bugün oğlumla birlikte kahvaltı yapacağım.